Evet selam. Bugün oyuna daha dün eklenmiş Destiny tankına, yani altıncı sezon tankına bakacağız. Bu bizim altıncı sezonumuz ve ilk defa sezonda sadece bir tane tankımız var ki bence böyle çok daha mantıklı olmuş. Önceden seviye yedisini kasıyordunuz, seviye sekiz falan filan, bu çok yoruyordu. Böylelikle burada şu an kalabalığımız gitmiş oldu ve bir tane tankımız var ve amacımız ise sadece bu tankı fulllemek olmuş. Beraber bu tankımızı inceleyeceğiz. Görmek isteyenler için bakın burada Şanlı Festival var, bu Çin eventi. Bu bittikten sonra böyle kaydırıp altıncı sezon yeni ufuklar diye gözüküyor. Ben burada zaten bunu fullledim size göstermek için. Ama burada kaydını almıştım. Şöyle beraber hızlıca bakalım. Sonrasında tankımızın incelemesine geçelim. Evet, böyle bakınca direkt birinci seviyeden başlıyor ve komple e, tankı fulllemeniz bayağı bir sürüyor. Eğer hemen şu an bu tankı komple fulllemek istiyorsanız otuz sekiz bin gold vermeniz lazım. Bu arada etkinliğimiz bizim e, normalde bildiğiniz gibi doksan gün sürüyordu. Bu sefer hayır, bakın burada elli yedi gün, yani altmış gün, iki ay sürecek bu sezon. Sadece bu tankı fullleyeceğiz. Şöyle baktığınızda her bir parçanın, her bir aşamanın bin kutu istediğini görüyorsunuz. Ve bu sefer bakın yolda saçma sapan bir sürü parça yerine daha mantıklı bir şekilde böyle daha çok böyle Battle Pass'e benzeyen hem oyun içi ödüller, hem kamuflajlar, hem boosterlar, hem böyle gördüğünüz gibi seviye on kamuflajlar içeren, gördüğünüz gibi farklı farklı yeni kamuflajlar da var. Böyle hızlıca kaydırıyorum ben sizin için. Bakın böyle gözüküyor. Zaten dediğim gibi hepsini fulllemek otuz dokuz bin, otuz sekiz bin demiştim pardon. otuz dokuz bin gold istiyor. Ve böyle geldiğinizde son seviyede topu açıyorsunuz. Sonrasında bir de arka plan, bir de işte Rhino'nun özel kamuflajı var. Böyle bakabilirsiniz. Ben burayı hızlıca size göstereyim tekrardan. Ben böyle fulllediğimde ise şöyle başlatalım. otuz sekiz bin gold'u ben verdim ve böyle gözüküyor. Bakın bütün parçaları aldıktan sonra aynı zamanda burada işte boosterları, kamuflajları toplam olarak ne veriyor falan hepsini böyle size sıraladım. Bu etkinliği böyle fulllemeniz için toplamda otuz sekiz bin gold, aynı zamanda otuz dokuz bin gold, aynı zamanda otuz dokuz bin parçacık lazım. Ama ben bu X üçleri, kamoları, işte kredileri istemiyorum derseniz tankı bakın ben zaten kendi hesabımda çektiğimde yükseltmelere tıklıyorsunuz. Bakın burada sadece parça araştırmalar var. Gördüğünüz gibi yani on iki bin gold'a on iki bin parça biriktirdiğinizde, daha doğrusu gold demeyelim, on iki bin parça biriktirdiğinizde bakın buradan bu tankı komple fullleyebiliyorsunuz. Yani aslında tankı komple fulllemek çok kolay olacak ama etkinliği fulllemek tabii biraz daha zorluyor. Ya ben etkinlikle uğraşmak istemiyorum derseniz eğer, e, buradaki tankların parçalarını fullleyerek rahat rahat oyun oynayabilirsiniz. Tankı fullleyebilirsiniz diyelim. Bu da ekstra bilgi olsun size. Bu bir bug mı bilmiyorum ama, e, eğer bug'sa da hızlıca değerlendirin çünkü şu an yapılabiliyor. Şöyle gelip bir de tankın özelliklerine baktığımızda şöyle hızlıca gelelim. Burada bir sürü topunun parçasını, zaten diğer sezon mantığının birebir aynısı burada gördüğünüz gibi. E, parçaları yine yoldan kasıyorsunuz. Peki bu nasıl kasılacak? Bu kutuları nasıl alacağız derseniz de bildiğimiz normal sezonun aynı mantığı. Size şöyle göstereyim hemen.
Bildiğiniz gibi normal Battle Pass'ten size veriyor. Aynı zamanda Battle Pass'i premium alırsanız ekstradan birazcık daha veriyor. Sonrasında eventlerde, rating maçlarında, turnuvalarda bildiğiniz gibi yani normal sezon coinlerine şimdiye kadar nasıl kastıysak aynı mantıkta gördüğünüz gibi buradan böyle kasabiliyorsunuz diyelim. Ve asıl konu olan tankımızın incelemesine geçelim. Hızlıca bakmak istersek eğer saf malzemelerinin tungsteni, reaktifi ve adrenalini görüyoruz burada beraber baktığımızda. Tankımızda tungsten, adrenalin var. Gereçlere geldiğimizde ekstra bir şey yok. Mühimmatına geldiğinde ise tankımızın hash mermiye sahip olduğunu görüyorsunuz. Donanımını ben bu şekilde dizdim. Deliş arttırıcı verdim. Çünkü deliş arttırıcı vermeyince tankın hash delişi, neyse bunu maçta bahsedeyim. Tamam, hemen beraber hemen bir eğitim odasına bakalım sırrına, sonrasında ben kendi görüşlerimi size söyleyeyim. Eğitim odasında I S sekiz aldım ve yine sürgü kullanan bir I S sekizim. Size şöyle hemen gelelim, tankımızı gösterelim. I S sekiz alma sebebim özellikle hit mermiye karşı tankı size daha iyi göstermek olması için. Şimdi normal mermiyle baktığımızda tankımızın aslında ön üstünün çok kuvvetli olduğunu, kafasının çok güzel olduğunu, ön altının ise birazcık geçişli olduğunu görüyorsunuz. Bakın böyle ön altını birazcık daha aşağıya doğru sıktığınızda mermilerin ön altından sektiğini görebiliyorsunuz. Kafasında ise bakın şu an gold mermiye geçtim. Kafasında hiçbir değişiklik olmadığını ve sadece bu kısımlarından delindiğini görüyorsunuz. Bakın ön altımız komple açıldı. Heat mermi olduğu için açılıyor. A P C R mermilere baktığınızda normal mermiyle aynı gözüküyor neredeyse. Çünkü A P C R mermiler daha sekmeye müsait mermiler. Heat ise daha böyle açılı yerlerde daha güzel şekilde vurabilen mermiler. Haberiniz olsun. Bu yüzden özellikle size Heat'le göstermek istedim. A P C R olsa dediğim gibi burası yine aynı A P mermiyle baktığınız gibi gözükecekti. Tankımızın aynı zamanda burada gördüğünüz gibi çamurlukları var resmen. Bu çamurlukları düz bakarak sıktığınızda işte buralardan çok rahat şekilde hasar yiyorsunuz. Bu gerçekten insanın canını sıkıyor. Yani özellikle bir de açı falan verdim burada ama asla önemli değil. Düz baktığınızda bu tankın ön altıymış gibi davranıyor. Normalde normal bir tank olsaydı mesela ne olacaktı? Burası arka taraf palet olduğu için aslında herhangi bir şekilde hasar vermeyecektiniz ama burada buraya hitbox yapmışlar. Dediğim gibi tankı düz durduğunda, düz baktığınızda gold mermiye geçince aslında çok, özellikle hit mermiye gold mermiye geçince çok rahat şekilde böyle denilebildiğini görüyorsunuz. Ama zaten tankın asıl olayı gövdesinden ziyade kafası. Bakın A P ve gold'a geçiş yapıyorum ve kafasında hiçbir şey değişmiyor tankımızın. Sadece bu tankı delmek istiyorsunuz. Aynı S-Kong gibi aslında bakabilirsiniz. Bildiğiniz S-Kong'un aynısı. Böyle rahat şekilde normal mermiyle delebiliyorsunuz. Gold da delebiliyor zaten normal deldiği için. Gayet normal şekilde. Şöyle arkaya doğru çevirelim. Hem tankı hull down'a doğru götürelim ama hull down'a sokmayacağım. Çünkü hiçbir şey değişmiyor tankta. Aynı zamanda yan zırhına bakalım. Buradaki çamurluk işte tankın yan zırhını etkiliyor. Yani bunu engelliyor. Bu kısımdaki çamurlukları tankın side scrape yapmasını engelliyor gerçekten ama yine de yan zırhını size göstereceğim zaten. Ve ön üstü aslında bakınca oldukça kuvvetli bir ön üstü var. Burada özellikle kıçımı kaldırıp size ön üstümü göstermek istiyorum. Şu an tabii gold mermideyim ama A P'ye geçince bakın harbiden çok kuvvetli bir ön üstü var ve şu an gold mermiye geçeceğim, yine bir şey değişmeyecek gördüğünüz gibi. Aynı zamanda seviye sekiz maçlara düştüğünüzde Rakibiniz sizi ön altınızdan ve ön üst, zaten ön üstünüzden delemeyecekler. Ön altınızda zaten açılı olduğu için delemeyecekler. Mesela seviye sekiz bir I S üç var diyelim. Karşınızdaki seviye sekiz I S üç mesela sadece şu kısımlardan delebiliyor sizi ve hatta şurası da kapanıyor. Bakın şöyle bir ince çizgi, hatta bir göstereyim, burada ufak bir renk geçişi var. Bakın buradan da delemiyorsunuz. Şöyle ince bir ön altınız oluyor aslında. Düşük seviyelere karşı gövdesi de çok güzel iş yapıyor ama seviye onda ise sadece kafasıyla iş yaparsınız. Bunu tekrar tekrar söyleyelim. Tankı şöyle sağ scape'e doğru koyalım ve size göstereyim. İyice böyle güzel bir açı veriyoruz. Çok ince bir açı veriyoruz ve hiç delinmeyecekmiş gibi gözüküyor değil mi? Bakın buraya atıyorum. Bunun delinmedi. Ee, birazcık şöyle diğer atışımıza bakalım. Gelelim. Bu sefer alttaki boşluğa sıkıyorum. Yani boşluktan hasar görüyoruz. Acaba o boşluğa özel mi diye bakıyorum abi. Bir daha yükleyelim, sıkalım. Ee, hayır, tank yan tarafından gördüğünüz gibi hasar yiyor. Zaten bu çamurluk muhabbetten dolayı da side scrape yaparken sizi çok üzecektir. Evet, tank şu an oyunda yeni olduğu için belki yan zırhınızı delemeyecek gibi sanıp rakibiniz size ateş edebilir ama güzel. Ama yakışmış aslında. İyiymiş. Wargaming'in bug'ı ama bayağı iyi olmuş. Neyse. Ee, dediğim gibi şu an tank yeni olduğu için bu side scrape iş yapabilir ama dediğim gibi yan tarafından çok fazla güvenmeyeceksiniz. Özellikle bakın şu kısımda çok rahat şekilde hasar yiyorsunuz. Tankın da zaten asıl olayı kafası. Çok eğimli bir kafası var. Çok zırhlı değil ama çok eğimli bir kafası var ve tabi topu hash mermi atan bir topumuz var. Hemen tankımızın özelliklerine bakalım. Sonrasında ise maçlarımıza geçelim. Şuraya geldiğimizde topa tıkladığımızda tankımızın şu an deliş arttırıcı olduğunu unutmayın ve normal mermisinin delişi iki yüz altmış beş, hash mermisininki yüz seksen dört, H E mermisi ise yetmiş, alfamız dört yüz on, gold alfamız yani hash mermimizin alfası dört yüz altmış, H E mermimizin alfası ise burada beş yüz otuz. Topumuz aşağıya sadece altı derece eğiliyor. Bu da motoruna geldiğimizde bakın ileriye maksimum kırk iki basıyor. Burada güç ağırlık oranı falan merak edenler bakabilir. Bunlar benim için çok önemli şeyler değiller. Kule zırhını size göstereyim. Aslında çok kalın bir kule zırhı olmadığını ama işte bu eğimin aynı S T B'nin mantığı gibi. Çok eğimli olduğundan dolayı oldukça güzel şekilde bir şeyler sektirebiliyorsunuz diyelim. Şimdi ise maçlarımıza geçelim. Maçlarımız sürgüyle oynadım, haberiniz olsun. En başında hiç lafı uzatmadan şunu söylemek istiyorum. Bu tankı beğendim mi Dağhan? Ee, evet, bu tankı beğendim. Tank güzel olmuş. Hash mermi atıyor. Ama belli başlı problemlerimiz var tabii ki. Tankımızın böyle üzerinde bir hantallık, böyle bir böyle bir bayağılık var. O bayağılığın ne olduğunu tam olarak ben de bilmiyorum ama düz gittiğinde tank hakikaten gidiyor. Vurdun mu gidiyor gerçekten ama e, dönüşleri de güzel ama bilemiyorum, böyle bir hem ileri maksimum hızı fena değil, hem dönüşleri fena değil. Hatta dönüşleri iyi ama hem geri geri gitmiyor olmasıyla hem de bilmiyorum belki kulesinin çok hantal dönüyor olmasıyla veya topunun üzerindeki hantallığıyla bana ufak böyle bir arada bir böyle bir tuhaf hissettirdi. Tam olarak bunu tarif edemiyorum. Topundaki hantallıktan kastım ise şu: tankımız çok kötü eğim alıyor ve çok da isabetsiz bir topu var. Bir troll top gibi değil tabii ama hani troll top olmamasına rağmen gerçekten kötü bir isabeti, kötü bir top dengesi olduğunu söyleyebilirim. Nişan almasıyla, isabetiyle gerçekten biraz üzüyor ve Bu tankımızı unutmayın, hash mermi atıyor. Eğer siz rakibe güzel şekilde hash mermiler sokmak istiyorsanız ister istemez tankınızın düzgün eğim al- alıyor olması lazım. İsabetli bir topu oluyor olması lazım. Bunlar sizi üzüyor. Bakın böyle bir mesafede bile birazcık hareket halinde standart B'yi böyle elli metreden falan ıskalıyorsunuz hash mermiyle gördüğünüz gibi. Ve aynı zamanda şunu söyleyeyim hazır burada denk gelmişken, tank hareket halinde asla vuramıyor. Hiçbir şey vuramıyor hareket halinde. Full aim almanız lazım. Yarı, yarım aim de atamıyor. Bunu da unutmayın. Yani top konusunda hep durup düzgünce eğim almanız lazım. Bu da hash mermi olduğu için bir de ekstra sizi zorlayacak. Çünkü konumuz buraya gelmişken hash mermisi de çok fazla delmiyor aslında. Gold mermisinden bahsediyorum. Gold mermisinin çok delmiyor olması, yani şöyle örnek verebilirim. iki yüz on beş B'nin normal benim kullandığım deliş arttırıcı iki yüz on beş B'nin H E mermisi, normal H E mermisi evet çok yüksek falan ama bununla aynı. Öyle düşünün. Yani böyle bir kırk iki sıfır iki gibi, bir yüz seksen üç gibi çok fazla rakibi delemiyorsunuz. Yani seviye onda sorun çekeceksiniz, haberiniz olsun. Yandan baktığımızda ise karşımızda başka bir Destiny var. Bu şu an stok tabi. Ee, bakın buralar hep boşluk hızı. Buralara vuramıyorsunuz. İyice eğim aldım. Gördüğünüz gibi buralar hep boşluk hızdır. Yukarıdan baktığınızda ufak bir boşluk var. Orada normal gövdeyi vurabiliyorsunuz ama aşağıdan bakınca gözükmüyor. Haberiniz olsun. Tankın delişinin zayıf olduğunu ise şimdi V K yetmiş ikiye bakınca anlarsınız. Benim zaten sürekli iki yüz on beş B oynuyorum. Hem canlı yayınlarda hem Arda'da beş falan da var biliyorsunuz. Bakın yandan baktığımızda V K yetmiş ikiyi hash'le delemiyoruz. Sadece o gövdesindeki yanak, o ufak bir üçgen var. Oradan delebiliyoruz ama mesela bir iki yüz on beş B normal H E mermisiyle çok rahat delebiliyorken özellikle o kule altındaki ammolarının dizili olduğu yerler var ya, o tam böyle göbek gibi olan yer. Oraya falan iki yüz on beş B rahat deliyorken burada Destiny hash mermisiyle bunları delemiyor. Bu yüzden illa böyle hash atacağım derseniz, ki zaten tankın en büyük olaylarından bir tanesi hash atabiliyor olması. E, bence deliş arttırıcı mantıklı olabilir çünkü deliş arttırıcı verince ise az değil hatırı sayılır şekilde delişiniz artıyor. Mesela şöyle hemen gelelim e, beraber seviye ona gelelim. İngiliz diyelim bildiğiniz gibi. Mesela kırk iki sıfır iki bir medium tank seviye ona zaten birçoğunuz da biliyorsunuzdur. Oynamışsınızdır. Oynamadıysanız benden izlemişsinizdir. Bu tankımızın delişi sürgüyle iki yüz on deliyor hash mermisi. Destiny yüz yetmiş deliyor. Mesela Vickers'ın ben delişini beğenmiyorum. Seviye ondaki light olarak baktığımda delişi bana çok düşük geliyor. Seviye onda bana zorluk çıkartıyor. Bakın yüz seksen milim deliyor. on milim Destiny'den daha yüksek. Ona rağmen ben burada Vickers'ın hash delişini seviye onda oynarken zorluklar yaşadığımı size birçok kere söylemiştim zaten. Tekrar gelelim. Mesela şu an deliş arttırıcımız var. Deliş arttırıcıyla beraber yüz seksen beşe çıkıyor. Yani seviye onda daha çok hash atmanıza imkan tanıyan bir delişe ulaşıyorsunuz hash mermi konusunda. E, ama dediğim gibi bu iki replay'de sürgüyle oynadım. Sonrasında deliş arttırıcı kullandım, merak ettim. E, çok da büyük bir fark görmedim açıkçası. Bunu da söylemem lazım. Çünkü yüz seksen dört de benim tam olarak aradığım hash delişi değil. Yani seviye on maçlara düştüğünüzde gerçekten sizi üzüyor. Şimdi ise ikinci maçımıza geçelim. Diğer yorumlarımdan devam ederiz.
Tankın kafa zırhının çok iyi olması ve özellikle topunu full eğdiğinde kulenizin böyle minik gözüküyor. O işte tam olarak topu eğdiğinizde topunuzun altında kalıyor o sizin weak spotlarınız. Bu gerçekten tanka güzel bir güven veriyor. Seviye onlara karşı bile çok rahat şekilde hull down yapabiliyorsunuz. Tabi dediğim gibi o işte çenenizdeki ne bileyim hani o çene tarafındaki iki tane yer var ya, oraya rakibe göstermediğinizde çok rahat şekilde hull down yaparsınız. Çok da güzel güven veriyor. Çünkü tankın kupolası yok fark ettiğiniz gibi. Oralar birazcık dikkatli olmanız gereken yerler. Onları zaten full hull down yaptığınızda topunuzun çok böyle minik, çok ince gözüküyor. Eğer çok fazla yukarıda değilseniz. Ama tankın top eğiminin altı derece olması da o noktalarınızı, zayıf noktalarınızı çok fazla saklamanıza imkan tanımıyor. Bunu da tekrar tekrar söyleyelim. Genel olarak baktığımızda ise yani ben tankı beğendiğimi söyleyebilirim. Aslında hani kötü bir tank değil kesinlikle bence. Özellikle bir ağır tank olmasına rağmen boyutunun böyle küçük olması, kafasının çok güzel sektiği, yani kafasına güvenebiliyor olmanızdan dolayı aynı zamanda hani güven veriyor kafası. Güzel şekilde e, hull down yapabiliyorsunuz. Hash mermi atabiliyorsunuz. Özellikle seviye sekizleri çok güzel hashler atabiliyorsunuz. Ama seviye onda böyle hash'te zorlanıyor. Mesela bakın ben iki yüz on beş B olsam H E mermiyle orayı falan delebiliyorum. Veya işte kırk iki sıfır iki olsam iki yüz on beş B bir tık zorlanıyor gerçi S P ikinin yan kule zırhında ama mesela kırk iki sıfır iki olsam direkt delebilecektim. Demek istediğim o, birazcık dikkatli olmanız lazım o e, hash atarken. Her şeyi delemiyor tankımız. E, ama seviye sekizde asla sizi üzmeyecektir. Seviye on maçlarda ise şunu söyleyebilirim. Tankın topunun ne kadar kötü olduğunu görüyorsunuz değil mi? Bakın full aim'de bile kötü atıyor tankın topu. Şunu söyleyebilirim. Seviye on düştüğünüz maçlarda zaten kafa zırhını çok rahat kullanacaksınız. Aynı zamanda medium'lara karşı çok güzel iş yaparsınız. Zaten bu maçta da aynı zamanda karşımızdaki yedi yediye ön altından bir sürü hash attım. O yüzden aldım. Hash değişimiz düşük olsa da yedi yüz yetmiş yedinin ön altında oldukça zayıf. Yani belli başlı seviye on tanklara yine böyle hash'ler atabiliyorsunuz. Birçok medium tanka hash atabiliyorsunuz yine. Ee, yani deliş düşük. Yani benim aslında düşük değil. Sadece benim beklentilerimin altında, bunu söyleyebilirim. Ee, ama yine de kesinlikle kötü bir deliş yok. Güzel hasarlar kasabilirsiniz. Dikkat etmeniz gerekiyor sadece. Tabii yine gold merminiz sadece hash olduğu için delemediğiniz adamlara karşı hiçbir şey yapamıyorsunuz. Hani E yüzün yanlarını delemiyorsanız hash'e geçip daha da delemeyeceksiniz yani. <laughs> Demek istediğim o. Ama ben tankın oyun stilini beğendim. Ee, sadece side scrape yapamıyor olması ve o dümdüz durduğunda paletlerinden hasar yiyor olması beni üzüyor. Hadi side scrape yapmasa da olur, tamam mı? Sıkıntı değil. Yani ben iki yüz on beş oynuyorum abi. <laughs> Benim için sorun değil yani ama düz durduğunda bile paletlerinden düş-, çok kolay şekilde hasar yiyor olması beni birazcık rahatsız etti. Ama olacak o kadar. Sonuçta bu tankı bedavaya alabileceksiniz. Eğer yeteri kadar güzel bir şekilde aktiflik sağlarsanız bu tankı açıyorsunuz. Galiba fulllemek için böyle bir üç beş bin gold vermeniz gerekecek ama e, tam olarak böyle işte etkinliklere katılırsınız, eventleri yaparsınız, rating oynarsınız, turnuva girersiniz falan, bu tankı neredeyse bedavaya fullleyebiliyorsunuz zaten her ay. Bu açıdan baktığımda ben tankı gayet makul buluyorum. Yani seviye dokuzda hiçbir tanka, yani neredeyse hiçbir tanka tabii. Ben gold verme taraftarı, para verme taraftarı değilim. Çünkü çok geçiş seviyesi olduğundan dolayı. Ama yani bu tank zaten bedavaya alabileceksiniz. Zaten maç bitince bu arada kaç gol satıldığını göstereceğim size. Bedavaya alınabilen, seviye dokuzda hash atabilen bir ağır tanksınız. Gayet keyifli aslında.
Ee, dediğim gibi ufak delişlerinde problem yaşıyorsunuz ama bakın birazcık aşağıdan baktığınızda yedi yüz yetmişin ön altına böyle ikide iki, üçte üç atabiliyorsunuz hiç zorlanmadan. Aynı zamanda işte iki yüz altmış sekiz lira falan. Yani en çok aslında sizi bu tankta hash atmaya zor olacak olan şey seviye ondaki ağır tanklar. Onun dışında medium'lara işte eğleme yandan atarsınız, işte ne bileyim yüz kırka ön alttan atabilirsiniz. Yani gayet mesela şu an rakibe bakıyorum, iki yüz altmış sekize yandan arkadan atarsınız, yedi yüz yetmişe atıyoruz zaten, buffalo'ları saymıyorum. S P iki kulesini tam olarak dik baktığınızda yandan atabiliyorsunuz. Kafasının arkasından hash atabiliyorsunuz tam olarak dik baktığınızda. altmış tepe mesela yandan hash atamazsınız. iki yüz on beş B atıyor. Bu tankta çok zorlanırsınız ama kulesinin arkasından vurursunuz. Burada normal patlayıcı atıyorum. Çünkü normal patlayıcımızın hasarı daha yüksek. Zaten iki yüz altmış sekizin arkasındaki o plakadan patlayıcı yediğini biliyoruz. O yüzden ben de niye daha az hasar vurayım, zaten deleceğim diye orada full aim aldım özellikle. O taşı kaçırmak istemedim. Ve daha yüksek hasarım verdik. Oynaması basit. Gövdesinden çok bir şey beklemeyin. Emin olun gövdesinden bir şey bekleyince daha mutlu olacaksınız. Tankın topunun inanılmaz kötü olduğunu görüyorsunuz. Yani hareket haline falan vurmayı unutun bu tankta, öyle bir şey yok. Full aim'de bile zaten sizi gerçekten zorlayacak bir topu var. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim, aklınızda bulunsun. Hash mermisi bana bir tık yavaş geldi. Ben bu tankta on beş maç attım. Zaten bugün geldi. Yani siz bunu yarın diyeceksiniz ama ben bunu direkt dün çekiyorum. Burada aklımdaki şey yapamadım. Yukarıdakini vurayım, öldüreyim. Buna da atlayarak üzerine bineyim falan. Hiçbir şey yapamadım. <laughs> Hiçbir hesap uymadı yani bu da çarşıya. Tankı ama kısaca dediğim gibi gayet makul buluyorum. Gayet oynanabilir buluyorum. Tatlı buluyorum. Peki bu tanka ne kadar gold verilir? Mesela altmış gün boyunca siz oyunu oynadınız. İşte klan görevlerini yaptınız. Normal günün görevlerini yaptınız. Gerçi klan görevleri vermiyor. Normal günün görevleri yaptınız. İşte turnuvaya girdiniz arada. Arada bir rating girdiniz. Arada böyle bir etkinlik geliyor. Mesela direkt bugün geldi. Benim oynadığım gün, tank oyuna eklendiği gün bir event geldi mesela. Direkt oyununuzu oynayın. on beş maç atın herhangi bir tankla. altı yüz bedava kutu alıyorsunuz gibi. Bunları kaçırmazsanız bu tankı böyle açarsınız. Zaten tank ikinci seviyede açıyor. Yani topundan bahsediyorum. Böyle full leminize beş beş ila on e, seviyedeki bir şey kalır. O da zaten her bir parça bin gold, yani beş seviye beş bin gold, on seviye on bin gold demek. E, ben bu tankı on bin gold'u veririm. Eğer mesela kendi hesabımda ben işte son on aşamaya kadar gelmişim, kasmışım ve sadece son on aşaması kaldıysa ben bu tanka on bin gold'u verir, garajımı alırım. Çünkü dediğim gibi kafasını komple sektirebiliyor olması ve seviye onda hash atabilen bir ağır tank olması bu tankı bence keyifli kılıyor. Ama onun dışında böyle inanılmaz mükemmel bir espri yok. Tipi oldukça tatlı gözüküyor. Ben kamuflajını çok sevdim. Yani hakikaten şu kompozit zırhları sarmayan saymazsak zaten bu kompozit zırhlarda herhangi bir şekilde işlevsel değil, sadece görünüş. Ama kafasındaki o benekler, bu kamuflaj gerçekten savaş boyası gibi. Ben bunu çok beğendim. Tipi çok böyle beni çekmese de daha çok şeye benziyor. Askeri zırhlı araç taşımaya benziyor. Yani toplu olarak değil de silahsız askeri araç taşımaya benziyor. <laughs> Böyle. Ama e, kamuflajı falan gayet tatlı. Grafiği gayet güzel. Yani kısaca Destiny hakkında bunları söyleyebilirim. Hemen tankımız kaç golda satılıyor ona bakalım. Gelelim sat diyelim ve bin beş yüz golda yine klasik sezon tankları gibi satılıyor diyelim ve burada videoyu bitirelim. Görüşürüz.